Ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum.
Niye ölmek istiyorsun?
Geçinemiyorum.
Çoluk çocuk.
Çoluğu çocuğu ne olacak? Faydası yok. Üç tane.
Ev kira dedin.
He.
Şimdi sen on dört bin lira alıyorsun.
On altı.
on altı alıyorum dedin. Bunun onunu kiraya veriyorsun. Yani geriye altı bin lira kalıyor.
He, iki bin. He.
E bunun elektriği suyu var.
Var ya işte geçinemiyorum. AK Parti Çalışıyordum, ayrıldım.
Niye ayrıldın?
Bilmiyorum, bir sebepten ayrıldık.
Ha, çıkardılar yani.
He.
İş arıyorsun.
Yaş, yaş, yaştan dolayı almıyorlar. yetmiş yaşındayım.
Yaş yetmiş, iş bitmiş diyorlar.
He, bak ne bildin?
Ama işte bizi yönetenler de yetmiş yaşını geçti. Onlar gitmek istemiyor.
Onlar da çalışıyor.
Onlar gitmek istemiyor.
Bilmiyorum, ona aklım yetmez. Aa, şuna konuş dedim.
Sen oy verdin daha önce.
He?
Oy verdin mi sen daha?
Yok.
Niye?
Şeye evvel verdim he.
Erdoğan'a.
Dört sene evvel şey, ilk dördünde verdim.
Sonra?
Ondan sonra vermedim.
Şimdi Erdoğan tekrar aday olmak istiyor.
He?
Erdoğan tekrar aday olmak istiyor. Aday olursa oy verir misin?
Duymuyorum ki.